Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar birkaç yeni şey aldım. Onları göstereceğim. O yüzden arkadaşlar, neden erkek kıyafeti giydin? Bu iyi soru arkadaşlar. Aslında huysuz ayıcık istiyordum. Çünkü bugün bazı konum da onunla alakalı arkadaşlar. Ki çok naziksiniz. Çünkü bana huysuz ayıcık veremediniz. Oh, onu çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi ben yeni şeyler aldım. Onları gösterecektim. Huysuz ayıcık konusuna en son geçeceğiz. Arkadaşlar ayrıca gece de burada. Dur arkadaşlar diyeyim. Şimdi bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ne diyor? Tamam diyor. Başla diyeyim. Başladığı anlamında. La. Şov başlasın. Birinci çekim başla. Başladı, tamam mı? Ne diyecek acaba? Neyse arkadaşlar, o diyeceğini diyene kadar biz şimdi şeylerimize başlıyoruz. Arkadaşlar size ilk öncelikle yiyen şeylerden bahsedeyim, yemeyen şeylerden mi? Yenmeyen şeylerden bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle böyle bir şey aldık. Arkadaşlar şimdi bakın. Şöyle sıkıyoruz. Şu geliyor. Ya şimdi sırası mı neyse. Arkadaşlar bakın böyle tüylü. Londra'dan Türkiye'de olmayan bazı şeyleri aldık. Arkadaşlar böyle sıkınca şunlar falan gözüküyor. Böyle bir oyuncak işte arkadaşlar. Anahtarlık. Arkadaşlar şimdi ise sıkış topumuz var arkadaşlar. Ben aslında bunu açmıştım. Ama daha sonra sizler için kapattım arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Bakın böyle bir şey. Neyse. Bu. Böyle sıkıyoruz. Ne kadar esnetirsek esnetelim biraz süreden sonra geri haline geliyor arkadaşlar. Yani bazı stres topları hemen patlar ama bu patlamaz arkadaşlar. Asla böyle yapın. Tabi bilerek çok aşırı sert davranırsanız patlar. Ki bence öyle bir gereğe ihtiyacımız yok. Böyle arkadaşlar. Şimdi ilk <laughs> öncelikle bir arkadaşlar videomun biraz uzaması için arkadaşım Gece'nin istediği oyunu oynayacağız. Ben bunu istiyorum. Arkadaşlar ya erkek tipiyle girdim valla. Neyse. Bu da bir tip yani. Nerede? Heh.
Yeminim. Ha. Arkadaşlar ben bunda ay gelince zıplıyorum derken dalmışım. Ya. Ya ben bundan çıkmak istiyorum. Heh, çıkalım. Arkadaşlar ne seviyorsunuz o glitch'in lazerleri şey ya. Ay gece yani sen de işim amma da uzattın ya. Neyse. Arkadaşlar şu elmasımın haline bakın. Arkadaşlar şimdi nedenini söyleyeyim. Biz buraya Londra'ya gelme sebebimiz İngilizce öğrenmemizdi. Sonra arkadaşlar orada bir tane Mustafa diye bir arkadaşımız var. Umarım kendisi de bu videoyu izliyordur. Aldı gizlice telefonumu arkadaşlar. Sonra böyle elmaslı elmaslı bir şeyler aldı bana. Çok dünyanın en gereksiz şeylerini arkadaşlar. Ve elmasımın halini görüyorsunuz. Al, onu da harcayayım, mutlu olsun. Bir daha da bir şeyime dokunmasın lütfen. Zaten artık dokundurtmuyorum. Neresi daha şurası. Şöyle gidelim de nasıl olur. Altın konfeti alalım. Heh. Al, mutlu musun? Patlatalım arkadaşlar. Bakın böyle. Aa, daha büyük. Ne güzel. Neyse. Heh. Ya. Şimdi suya mı düşerim ya? Neyse. Şuradan şöyle. Ya anne. Neyse. <laughs> Arkadaşlar şimdi Feastables aldım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunun sahibi Mr. Beast'e ben abone oldum. Bu neliymiş arkadaşlar? Milk Crunch. Ama peanut butter, öbürü Milk Crunch arkadaşlar. İşte bu Milk Crunch. Ben daha önce Milk Crunch bir de almond yemiştim arkadaşlar. Daha türleri de var biliyorum. Eskileri var mesela arkadaşlar. Ama ben istemedim. Ve arkadaşlar geldik son ana. Yani neden böyle giyindim? Ayıcıklarla falan. Çünkü arkadaşlar bakın ne aldım.
Huysuz ayıcık arkadaşlar. Care Bears Gummies arkadaşlar. Yani Care Bears ayıcık. Jelibon ayıcık arkadaşlar. Ama ben neden aldığımı soruyorsanız çünkü ben Care Bears'ın büyük bir fanıyım arkadaşlar. Care Bears dizilerini izliyorum. Orada benim en sevdiğim birlik ayıcı da olsa huysuz ayıcıyı da çok seviyorum. Arkadaşlar şundan göstereyim. Ben de daha önce olduğunun bir kanıtını da göstereyim. Bu arada arkadaşlar size söylüyorum şu andan. Bir daha asla ama asla o ayıcıklar gelmeyecek. Yani bu eski ayıcıklar ki benim en sevdiğim ayıcıklar. Bunları o kadar sevmedim. Bu arada arkadaşlar ben şu yeni gelen Becca petleriyle falan, Becca Angela petleriyle ayıcık takas ediyorum. Ona göre yani adınızı kodunuzu yazabilirsiniz. Tabi daha açamadım şeyimi. Pet podumu. Yani adınızı kodunuzu yazın. Ben ona göre size arkadaşlık isteği atacağım ve olunca söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada huysuz ayıcık. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bye.